Teknik Direktörümüz Sayın Markus Gisdol, Gaziantep FK maçı sonrası açıklamada bulunacak. Koç.
I can say we did a really good game. Our players played mentality strong, and first half I think everybody will say it's all right when we are 2 or 3-0, or with 2 or 3 goals go to the half time. But at the end we have not scored, and second half it was the same. But then it's difficult when you get the goals, you have to come back. But then the team don't lose the head, we stay focused and wait for the chance, and then we make the point. And this is important that you had this point. And I will say more, but I give <laughs> the translator a chance to.
Açıkçası takım olarak çok iyi bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum. Mental anlamda güçlü bir reaksiyon gösterdik. İlk yarı belki 2-3'ü bulsaydık kimse bundan şikayetçi olmayacaktı. İkinci yarıda da aynısı oldu. Ne yazık ki 1-0 geriye düştük iyi oynamamıza rağmen ve reaksiyon gösterdik. Futbolcularım çok iyi bir şekilde kesinlikle başlarını eğmeden iyi bir şekilde odaklanarak geriye geldiler. Tabii biz bu maçı kazanmak istedik ama buradan kaybetmeden ayrılmak da çok önemli.
Today we had many problems to manage with suspended player and injured players. And Cham, Bola, Bennacer, Emre Kılınç, Fofana, and 5 minutes before the game start also Alim is his 6 players. They start normally <laughs> in the first 11, and this was really difficult to manage, but the team did it good. So Osman, Soner Gönül, Muja, all of them showed a good performance, and I'm happy for this team performance. It was a good teamwork today again.
Açıkçası bugün üstesinden gelmemiz gereken çok fazla problemle uğraştık. Sonuçta buraya ilk 11'de oynayabilen, oynayan daha doğrusu 6 tane oyuncudan yoksun geldik. Alim, Fofana, Bennacer, Ntcham, Emre, Bola. Alim de hemen maçtan önceki ısınmada bir sakatlığı olduğunu söyledi. Soner'le değişiklik yapmak zorunda kaldık. Tabii 6 oyuncudan yoksun olduğumuz için biraz zorluk yaşadık diyebilirim. Ama takımın bütün oyuncuları dahil Muja olsun, Osman olsun ve diğer oyuncularım olsun çok iyi bir takım gösterdik, çok iyi bir oyun çıkardık ve takım olarak çok iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Evet.